Herkese merhaba çocuklar. Çocuk Kulübü Show yarışıyor'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bilgi var, eğlence var, sohbet var. Hazırsanız hep birlikte yarışacağız ve bir şeyler öğreneceğiz. Bugün birbirinden neşeli tam 3 tane Çocuk Kulübü Show miniğimiz yarışacak. Ama unutmayın çocuklar, bu yarışmanın en önemli kuralı nedir?
Nedir?
Eğlenmek.
C.
<laughs> Bu arada kendimi tanıtmayı unuttum.
Eğlence.
Ben sunucunuz Filozof Makbule.
Filozof Makbule Hanım. 2 dakikanızı alayım sizin. Bir görüşelim sizinle.
Tamam.
Olur mu?
Olur efendim.
Tamam, 2 dakikanızı alayım, sonra devam edelim tekrar.
Birazdan geliyoruz.
Merhabalar. Ben sunucunuz Filozof Makbule. Bugün Çocuk Kulübü Şov'un muhteşem oyuncularıyla birlikte Çocuk Kulübü yarışıyor'a hoş geldiniz.
Anne!
Ay, merhaba. Öncelikle başlamadan önce Kuzey, Nefes ve Kaan'ı birazcık tanıyalım. Evet Kuzey, seni dinliyoruz.
Ben, evet. <coughs> Ben Kuzey.
Evet.
Soyadım Çorbacı. İyi çorba yaparım. Tiyatro oynarım. Bu kadar.
Evet tamam, bir ara evine gelince çorbanı içeriz.
Merhaba, ben Eylül Nefes Ertunç. Ay pardon, tam sözümü söyleyeyim.
Evet, doğru. Yok yok, sorun değil, anlatabilirsin.
Zaten benim konuşacağım. Neyse. Ben Eylül Nefes Ertunç, 8,5 yaşındayım.
Bıçık.
Ve
Bıçık.
Buçuk.
Tamam.
Ve 8 yaşındayım ve 8 yaşındayım ve kazanacağımı düşünüyorum. Ve tiyatro oynuyorum ve çocuk kulübü şovdayım ve çocuk kulübü şov ve
Nefes bu kadar da olmaz ya.
Ama ne güzel.
Tamam ve
Kaan'a geçelim. Tamam, Kaan'a geçelim. Evet Kaan, seni dinliyoruz.
Ben Kaan Yıldırım. 11 yaşındayım. Çocuk Kulübü Show'da oynuyorum. Bir de bu yarışmayı kazanacağım eminim.
O kadar iddialısın yani.
Şans dilerim, gel.
Evet, ben de şanslarım.
Şans dilerim. İnşallah başarılı olan kazanır.
Tamam, o zaman hadi başlayalım. Evet, ilk sorumuza, yarışmamıza başlıyoruz. Hangi bardaktan su içilmez? Kuzey?
40 bardak.
Sence kırık bardak mı?
Hayır ya.
Bir daha soruyorum. Hangi bardaktan su içilmez? Nefes.
Dolu bardak.
Yok. Çok yaklaştın ama. Hangi bardaktan su içilmez? Bir daha soruyorum. Kaan.
Tabii ki de çay bardağı.
Aa, çok ümitlenmiştim.
Nasıl ya? Ben.
Tamam Kuzey, bu sefer de sen söyle.
Boş bardak.
Evet, doğru cevap.
Yeah! Aa, patı, patı, aa, patı, yuhu. Bildim, bildim.
Tamam, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Türkiye'deki en kısa kelime hangisidir?
Nefes.
O.
Doğru. Üçüncü sorumuz. Halanın kızının annesi sizin neyiniz olur? Kaan.
Kuzenim.
Halanın kızının annesi ama.
Evet, kuzenim işte.
Evet Kuzey.
Yeğenim.
Evet Nefesciğim.
Hala.
Doğru.
Allah Allah.
Nefes bu aralar çok güzel gidiyor. Vücudumuzdaki en büyük organ hangisidir? Kuzey.
Deri.
Doğru.
Ya bildim, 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 bildim.
Şimdi beşinci sorumuz. Buna dikkatli olun lütfen. Parmakları olan ama canlı olmayan şey nedir? Kuzey.
Ya, eldiven.
Hayır.
Nasıl değil?
Tabii ki de.
Aa, pardon. Ne demişti?
Eldiven.
Ha doğru, evet eldiven.
Tamam doğru işte. Yuhu. Ankara'nın bağlarında.
Evet. Altıncı sorumuz. Hangi hayvanın 3 tane kalbi ama beyni vardır? Evet Kaan.
Köpek.
Hayır.
Aa.
Evet Kuzey.
Ayı.
Evet.
Kedi, köpek, kanguru. Ama üçünün birleşimi 3 oluyor.
Hayır. <laughs> Bakın diyorum ki hangi hayvanın 3 tane beyni vardır?
Buldum, buldum. Antropot.
İsmi ona benziyor. Çok benziyor. Evet.
Ben mi?
Evet.
Ahtapot.
Çok benziyor. Evet Nefes.
Ahtapot.
Evet.
Ya çok yaklaşmıştım ya.
Yedinci sorumuz hangi ülke hem Asya hem Avrupa kıtasındadır?
Ne?
Evet.
Türkiye.
Doğru.
En büyük Türkiye. İyi buldum.
Dünyanın en, kusura bakmayın, kalabalık ülkeleri hangisidir? Evet.
Ankara.
Ülke diyorum canım benim, iyi demiyorum. Evet Kuzey.
Erzurum.
Arkadaşlar <laughs> Erzurum iyi ya. Evet Kaan.
Hindistan.
Doğru bildin.
Sokak lezzetlerine de bayılırım.
Dokuzuncu sorumuz. Bu şıklı bir soru. Lütfen dikkatli dinleyin. Beyniniz ne işe yarar? A. Düşünmek.
Şık var be.
Öğrenmek.
Yavaş olsana.
Unutmak.
Aa.
B. Saçları taşımak.
C sadece sınavlarda kullanılır.
Evet, C.
Kuzey.
C. Taşları taşımak.
<laughs> C'de öyle bir şey yok. Sanırım B demek istedim.
Ha, pardon, B, evet.
Doğru.
Doğru değil mi? Yeah!
Şaka şaka, doğru falan değil.
Nasıl değil ya?
Tabii canım, doğru değil. Evet Nefesciğim.
Düşünmek.
Doğru.
Nasıl olur ya?
Düşünmek, öğrenmek.
Saçını oraya taşıyor.
Bir dakika. Düşünmek, öğrenmek ve neymiş? Unutmak.
Ya ama bana kalırsa sınavlarda kopya çekmek için.
Aa.
Benim için de saç ya. Bak ne taşıyor bunu.
Doğru doğru. Herkesin kendine göre haklı.
Ya bildim.
Tamam, diğer sorumuz. Vücudumuz enerjiyi nereden alır? A. Uykudan. B. Yemeklerden. C. Elektrik prizinden. Evet Kuzey.
Düşünüyorum. Bulacağım. Yemek.
Hayır değil.
Nasıl değil ya?
Değil. Evet kim? Kaan.
Uykuda.
Evet doğru. Pardon. <laughs> Evet.
Hamburger yemek.
Aslında ikinizinki de aynıydı.
Nasıl yani?
Evet.
Pizza mı yiyeceğiz yani şimdi?
Yemek yemek. Hayır. Yemek yemekten.
Öf ya.
O zaman
Bilmişim yani. Ben mi bildim?
Aslında evet, sen bildin.
Bildim.
11. sorumuz. Filler neden hortumlarını kullanır? A. Selfie çubuğu olarak. B. Su içmek, duş almak, nesne taşımak. C. Gitar çalmak.
Tabii ki de C. Gitar çalıyor. Doğru yani. Çok kolay.
Hayır değil.
Nasıl değil ya?
Değil. Evet.
Uyumak.
Burada uyumak diye bir şey yok. <laughs> Evet.
su içmek, duş almak ve yemek yemek için falan kullanırlar.
Evet doğru.
Ben de kullanıyorum mesela.
Senin hortumun mu var?
Pusulu söylemeyelim galiba. Her neyse.
Neyse. 12. sorumuzla başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. Gökkuşağında kaç renk vardır? A 5, B 7, C tüm pastel boya kutusunun kadar. Evet. Kuzey.
7.
Doğru.
Yeah. Nasıl doğru ya? 8 olması gerekmiyor mu?
Yo
Ya, hayır.
Hayır canım, 7.
7.
Hayır, 18 olması lazım.
Sayın.
7.
1, 2, 3, 4, 5,
Tamam.
Ya 5, 5,
Yorma kafanı sen, yorma.
Gerek yok, gerek yok.
1, 7, 8, 19.
Ben diğer
Tamam, saymayın.
tamam, saymayın siz. Ben diğer soruma geçiyorum. 13. sorumuza devam ediyoruz. Balıklar neden konuşmaz? A. Konuşunca baloncuklar çıkar. B. Ses telleri yoktur. C. Çok utangaçlardır. Evet Nefes.
Ses telleri yoktur veya tam ses telleri yok.
Evet doğru.
Evet.
Ama
Bu son sorumuzdu. Evet.
ya yeter, ben inkar ediyorum. Hayır, balıkların ses telleri vardı.
Balım konuşabiliyordu.
He?
Benimki de utangaç olduğu için konuşmuyordu.
Evet, konuşabiliyordu.
Evet.
Zaten eğer konuşursa bile guluk guluk diye ses çıkar.
Hayır.
Hayır, utandığı için konuşmuyordu benimki.
Konuşabiliyorsa demek ki seslenmek de var.
Arkadaşlar kazananı açıklıyorum.
Oo.
Açıklıyorum.
Aa.
Açıklıyorum.
He. Söyle.
Kuzey.
Yeah! Tebrik ederim. Yuhuu, kazandım. Gel sen de.
Aslında bu programda kazanmak veya kaybetmek yok. Aslında bu programda eğlenmek var. Bilgi öğrenmek var.
Evet, o yüzden ben kazandım.
Yo ben.
Hayır. <laughs> Dediğim gibi kazanmak veya kaybetmek yok.
Niye kazandım o zaman ben?
Yani aslında sen kazanmadın. Çok fazla...
Boşa mı geldim ben?
O zaman neden açıkladınız ya?
Evet.
Arkadaşlar en fazla soru bilen Kuzey oldu.
Tamam benim o zaman kazandım.
Ama olamaz şimdi boş verin de ödülümüz ne?
Ödül yok.
Ne?
<laughs> Ödülümüz eğlenmek.
Çikolata ver bana, çikolata.
Adil değil bu. Ben gidiyorum.
Ben de ya. Kazanmıştım ben. Neyse ben de.
Ben de gidiyorum. Çikolata istiyorum.
Neyse ya da ben kazandım ya. Bu kadar yeter bana. Kazandım.
Yani sen diyorsun ki benim kafam rahat, ben kazandım.
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi kazanmak veya kaybetmek yok. Burada her şey bir eğlence.
Boş ver ben kazandım yine.
Bana çikolata ver artık. Ver.
Efendim?
Çikolata ver bana hadi.
Bana da kupa. Çupamızı verin.
Çikolata hadi.
İsterseniz çocuk kulübüne ücretsiz bilet verebilirim.
Olur.
O da olur.
Ben oynuyorum orada.
Ya biz orada oynuyoruz zaten.
Aa, doğru.
Evet.
Tamam, sen çikolata ver.
Tamam o zaman bedava oynayalım.
Tamam Eylül'de.
Adil değil.
Tamam Eylül'de çocuk kulübünde tekrar buluşacağız zaten.
Olur.
O zaman bir şeyler düşünürüz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Çocuklar dünya uçtu. Gelin de bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay.
Allah.
Gene geldik. Müzik yapacağız. Bitmeyen beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, gül. İyi tamam. Ben kaçar.